Kardeşim hoş geldiniz. Bugün babam da beraber oynuyor.
Ee. <laughs> Bugün Sünger Bob'a başlıyoruz abi. Vefa da bizle, Esra da bizle, ekip de bizle beraber. Her bir kez herkes burada.
Bakın ben size ne yapacağım.
Sünger Bob oldum zaten. Bek tipime bak, tipime bak.
Bakın ben size ne yapacağım.
Sünger Bob oldum ben.
Bakın ben size ne yapacağım.
Evet bakıyoruz, Vefa bize bir şey yapıyor. Yap Vefa.
Yapıyorum. Hazır mısın? Yetiyor hangisi?
Hazırız Vefa. Yün bir çekil bakayım. Yap hadi Vefa.
Maçı. Yöntiyor dersene be.
Vay, Vefa'nın
O harekete bak.
Yöntiyor.
hareketine bakın be.
Yöntiyor öldü.
Vefa başka hareketin var mı? Oo, alkışlamayı da biliyor Vefa.
Yöntiyor. Yöntiyor dersene şimdi botun evime diyelim be.
Peki başka? Oo, tokalaşmayı da biliyor Vefa.
Yöntiyor. Yöntiyor.
Güzel. Bakın ben de Sünger Bob olarak hadi takip edin bizi.
Yöntiyor. Yöntiyor. Gel Sünger Bot'un evime diyelim.
Kanala abone olup videolara likelamayı, yorum yapmayı unutmayın.
Sünger Bot. Bakın ben size ne yapacağım bak. Bakın. El sallayacağım.
Evet, şimdi bunu arkadaşımıza tıklıyoruz.
Yok.
Evet, hepimizin eline bir şey geldi bakın. Evet, bununla arkadaşlar hani şu yaz aylarında her yerde kara sinek, sivrisinek var ya şu an. Onları yakalayacağız her bir yerde herhalde yani. Evet, ilk bölüm ne yapıyoruz?
Özellikle beraber.
Deniz anası yakalayacağız abi.
Evet, haritamız var şimdi.
Orada abi bak ünlem ile işaretli yerlerde görevimiz var. Orada bizim konumumuz yanıp sönüyor bile.
Baba neyleri yakalayacağım?
Hadi gidiyoruz bakalım.
O! Nereye girdin?
Vay, e, oo, çok güzel bir yatak odasıymış burası.
Oy.
Tam Esra'nın istediği gibi değil mi Esra?
Evet. Aa banyo var.
Ben uyuyamam.
Ben banyo yapıyorum. Şitin.
Bakayım banyoya bakın. Oo, Esra yıkanıyor.
Şitin şitin sana. Aa sen de.
Bakalım bu... Aa, sandıkta bir şeyler var. O, o hemen alıyorsunuz her şeyi ya. Hiçbir şey bırakmıyorsunuz.
Ben.
Bakalım bu evin iç... Ya adam da bizi evine misafir etmiş kardeşim. Siz de var ya hiç görmemiş gibi her bir yere saldırıyorsunuz ya.
Aa
Ben burada
Abi durun.
aşağısı çok düşer baba da.
ne yapayım?
Evet, şimdi bu arkadaş bizden bir şey istiyor. Diyor ki
Mayonez var. Mayonez verdi.
mayonez yok diyor. Aha, gene bir yere gittik. Evet, şimdi bakın burası bir gördüğünüz gibi çok güzel bir market.
Baba. Evet. Ne yapayım?
Abi bu mayonez abi şarkı aleti.
Bu arkadaş
Şimdi abi biz bu mayonez şarkı aletiyle etraftaki adamların yanında çalacağız ve onları mutlu edeceğiz.
Bakın.
Ve görev yapacağız.
Bakın baba.
tamam, hadi gel, hadi gel. Çal şurada şu muz kafa mıdır nedir bu, ne kafa bu? He, bir balık kafa. Bunlar da mutlu olsunlar bari.
Güzel.
Evet, üç kişi mutlu oldu şu anda.
Baba ben nasıl alacağım?
Abi gel bin.
Ne yap? Üh, arabayla <laughs> geldiler ya. Evet, dört kişi mutlu oldu. Hemen bak şurada çok bir kalabalık var. Hemen şuraya geliyorum.
Ben kullanmam sen.
Evet, bunlar da mutlu olmuşlar. Bak burada böyle yeşil şeyleri var. Bu arkadaş beni takip ediyor şu an zaten.
Bu kim?
Hemen şunu da mutlu edelim.
Bekle.
Hemen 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 hemen. Tamam. Bu da mutlu oldu.
Herkes mutlu olsun.
Evet,
Bir görev bitti.
Squidward'la konuşalım.
sen de mutlu oldun mu?
Squidward.
Sen kimsin?
Abi görev bitti.
Baba bu kim?
Tamam, Squidward'la konuşacağız şimdi.
Konuşalım abi.
Gidiyoruz evine
Gel
Vefa sen
onun.
abi senin arkanda arkanda.
misin bu?
Ha, gel gel. Tamam.
Vefa sen misin bu?
Burada.
Vefa ben mi şeyim?
Tamam, güzel. Sıkıntı yok. Hallettik. İlk görevimizi yaptık arkadaş.
Konser. Konser veriyoruz herhalde.
Abi
Aferin bize.
Uuu.
Şimdi Vefa şarkı söyleyecek. Ya da yok, Esra da söyleyebilir. Esra şarkı söyle. Başla.
Ya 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 ya. Umma umma sindosan hedisenin ramisan.
Bu nasıl bir şarkı ya? Ejderha şarkısı mı söylüyorsun?
Yo
Ejderha şarkısı söyle Esra bize.
Deş deş bu mu mi e no ne mi deş.
Evet, çok iyiydin Esra. Herkes alkışlıyor şu anda seni.
Bravo.
Evet, Patrick'ten yeni görevimizi alacak.
Sertaç abi nereye?
Şu tipe bak, aynı Vefa değil mi ya? Aynı Vefa bu ya.
Allah.
Evet, başlıyoruz. Hadi bakalım.
Çal.
Gördüğünüz gibi şarkı çalıyoruz. Kime şarkı çalacağız biz? Buradakilere mi? Bak bak, çok güzel çalıyorum. Bir bak bana bak. Sünger Bob'um ben bak. Sana da çalayım mı bak.
Bak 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 bak.
Çok güzel bir. Sana da çalayım. Bak sana da çalıyorum bak.
Gitme git.
Gel bak neredesin? Yaşasın yine ben.
Biraz da buna çalalım. Biraz da buna çalayım. Bak. Üü, çok da güzel oldu.
Aa, abi burada araba var.
Çarpışan arabalar.
Ya baba babamla konuşacağım.
Dal Sertaç abiye dal.
Vefa gel.
Abi çıkın.
Boş bir tane.
Abi gidin. Çıkartın arabaları.
Aa, Vefa ezildi.
Yuntiya çok uşak.
Abi arabaları çıkartın merdivenden.
Vefa piz. Aa, Vefa crazy'ye bindi.
Ve gidelim.
Evet Vefa.
Baba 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 ben de Yuntiye'ye
Hadi bin.
Dal dal Sertaç abi.
bindim. Ben de Yuntiye.
Tamam, Vefa bindi.
Arabaları çıkartın.
Gel Vefa.
Çıkartalım arabaları.
Abi merdivenden
Baba ben de Yuntiye'ye
Arabaları.
çıkartalım gidelim.
bindim. Yuntiye'ye.
Evet hadi çıkıyor. Of, arabaları çıkarttık ha. Vallahi çok şekil bir arabamız var ya. Çok iyi.
Ne kadar zekiyiz.
Ah. Evet, gördüğünüz gibi hem arabamla geziyorum hem müzik çalıyorum.
Tren.
Abi Patrick burada gene.
Ben de.
Böyle bir adamız biz de.
Ben tren o. Trenden gidiyorum. Abi trene biniyordum ya.
Evet bakın şimdi.
Uf mekana bak.
Şimdi burada kocaman bir Luna Park var abi. Bu Luna Park'a gireceğiz. Yükseklik korkusu olanlar sakın gelmesin. Esra çok korkabilirsin sen
Ben hiç
Mesela ben
burada.
korkmam.
Hiç korkmaz mısın?
Ben büyük trenleri seviyorum. Hem de çok.
Büyük trenleri seni gerçek hayatta bir götüreyim roller coaster'a bakayım, korkacaksın mı?
Evet, evet, evet.
Evet koş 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 koş, hemen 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 biniyoruz.
Bin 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 bin.
Koşun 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 koşun. Evet koşun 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 koşun.
En ön en ön en önü Sertaç abiye bırak.
Evet en öne ben bineceğim.
balyoz verdim.
Ne varmış bunun içinde?
Çekiç verdim.
Alo. Baba dedim mi?
Aha, burayı komple yıkacağız mı?
Ana. Birikemez.
Yo, burayı da kıramıyoruz. Ne varmış bunda da bir şey yok.
Ben Hammer'la insanları banlayacağım.
Ha bir dakika, bu gel. Oo bir dakika.
Bana ver.
Bana bir sürü şey verdi.
Bana da verdi.
Bana da.
Bize de var.
Bloklar geldi.
Yoksa burayı düzelteceğiz mi?
Ee, ne yapıyoruz?
Ne yapacağız?
Ha, burayı dolduracakmışız.
Tamam.
Tamam, burayı neyle dolduracağız anlamadım ki ben.
Bir yok da baba.
Berat kırma kırma Berat bozma.
SpongeBob geldi. Ne yapıyor SpongeBob?
Aa.
Abi sıkıştım ya.
Abi
Ve Berat kalsın içeride. Sorun yok, sıkıntı yok.
<laughs> Kapa kapa kapa.
evet abi. Berat'la birlikte
Ya abi hayır ya.
Evet, ne de diyor?
abi gönderdi.
Ya baba.
Çok güzel.
Yaptık adamız.
Berat'ı içeriye blok olarak koyduğumuz için şu an çok iyi oldu. Biberon.
Abi arkana bakar
Abi
İşte bu.
mısın?
abi çıktı.
Ana yeni geldim.
Neyse çıkmış hadi. Neyse. Hadi şimdi karşıdaki yere gidiyoruz. Bakalım bu adam bizden ne isteyecekmiş.
Sertaç abi kalma.
Vefa koy oğlum Vefa. Aferin, iyi gidiyorsun.
Hayır.
Ha.
Aldılar içeri.
Çok güzel be. Bunu da tamamladık. Evet, şimdi geldi bize yeni bir şeyler verdi.
Koy.
Biz de
Ha.
Tamam, on beş tane blok koyuyoruz buraya.
alttayız.
Koy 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 koy. Ben yukarı çıkıyorum, en yukarıya doğru.
Blok.
Oh, bura bayağı kırıkmış ya. Allah de be.
Baba bana.
Evet, güzel.
Oynatıyor mu?
Koyduk.
Tamam.
Tamam, çok iyi yaptım şu an.
Yetti mi?
Pe- Patrick geldi.
Abi
Ver bakayım pet.
Evet, şu anda kontrol ediyor.
kontrol edelim.
Bakalım. Evet, bitti.
Evet.
Çok güzel yaptım.
Abi bir tane kaldı.
Ben buradan roller coaster'ı şey yapacağım.
He, burada. Gel al.
Yöneteceğim. Tam tepeye çıktığı zaman kapatacağım, eve gideceğim. Hepiniz orada mahsur kalacaksınız.
Abi gel burada.
Abi biz dolduruyoruz.
Baba ben bilmiyorum nerede olduğumuzu.
He, dolduruyorsunuz mu?
Abi right through.
Ride the roller coaster.
Rider
Hadi.
Ben sanıyorum.
Yes.
Koş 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 koş. Roller coaster'a bineceğiz.
Gel.
Buradan bilinmiyor.
Abi ama tek kişilik yer
Nereden biniyoruz?
Koşun.
var. Abi tek kişilik yer var.
Tek kişilik mi? Vefa binsin.
Ya ben bileyim.
Vefa binsin.
Aa.
Esra bindi.
Aa, geldi.
Tamam, Vefa bindi. Ben biniyorum. Hadi bakalım. Çok iyi bu.
Evet.
Vefa arkandayım Esra.
Nasıl
Evet bana yetişemiyor ki.
Hayır.
Yetişeceğim sana Vefa. Çok eğlenceliymiş bu.
Hayır.
<laughs> Çok iyi ya.
Tam bir Sünger Bob gibiyim.
Baba korkuyor.
Uuu, çok hızlı gidiyoruz.
Allah.
Yetişemiyorsun bana.
Abi ayağımız kayıp abi, abi aşağı düşsek ne olur?
A- ayağımız kayıp.
Senin gibi oluruz.
Tamam.
Bebek bana
Evet.
Abi o zaman abi
yetişemiyor ki baba.
Vefa sana yetişeceğim.
abi o zaman
Göreceksin şimdi
Hayır.
pro olmaz.
Vefa. Ya yün bir saniye.
Hayır. Hayır.
Evet evet, şu tipsiz Vefa'ya bakın, bir de bana bakıyor uzaktan uzaktan.
Evet yetişiyoruz Sertaç.
Uuu, ya bizim kardeşlik hareketimizin sunucusuna bir şöyle roller coaster yapamadınız be.
En önde ben varım.
Yok.
Hayır ben. Baba ben seni eliyorum.
Siz böyle bir roller coaster hiç yapamazsınız ha.
Baba seni eliyorum baba.
Uuu. Tabi Vefa, sen buna var ya gerçek hayatta binsen gerçekten çok korkarsın.
Ben hiç korkmam.
Abi şu müziği çalmayın ya. Crazy mi çalıyor? Direkt banlarım, hiç sıkıntı yok.
Ben de sayıyorum ben. Bana.
Çalma çalma.
Bebek bebek baba bebek.
Ben Kübra.
Evet, çok güzel be. Çok eğlenceli.
Maşallah.
Hadi Patrick'e gidelim şimdi.
Baba ben kazandım baba.
Evet, çok güzel. Bu görevimizi de bitirdik. Şimdi ne yapıyoruz? Tamam. Evet, iki görevimizi de bitirdik abi. Çok iyiydi ve çok güzeldi. Sünger Bob'un devam etmesini istiyorsanız likelayıp abone olmayı unutmayın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet olun.